Doktorlar patır patır istifa ederken arkalarında durmamışsınız. Sonra böyle olacağını nereden bilebilirdik? Yalan mı baba? Hı?
Oğlum.
Günümün nasıl geçtiğini sordun değil mi? Anlatayım. Zeynel Bey'in hastanesinde Türkçe konuşmak yasak. Niye? Doktorlar da hastalar da Türkçe bilmiyor çünkü. İki tane Türk arkadaşım var benim gibi temizlikçi. Onlar da kendi aralarında Arapça konuşuyorlar. Zeynel Bey'in hastanesinde adım söylenmiyor. Niye? Göktuğ diyemiyorlarmış, dilleri dönmüyormuş. Hey Türk diyorlar.